Gözümüzün arkasındaki retina tabakasında algı hücreleri vardır. Algı hücreleri buraya düşen fotonları elektrik akımına dönüştürürler, sinirlerde bu elektrik akımını beyindeki görme merkezine taşırlar. Beyinde ise görme merkezi bu elektrik akımını yorumlar, bir görüntü oluşturur. Yani görüyorum derken aslında gözümüze gelen uyarıların elektrik sinyaline dönüşerek beynimizde oluşturduğu etkiyi görürüz. Görme duyusu için anlattığımız tüm bu gerçekler işitme, dokunma, tat ve koku algıları için de geçerlidir. Bunların her birini beyindeki ilgili merkezlerin içinde algılarız. Bunların dış dünyadaki gerçek karşılıklarına ise asla ulaşamayız. Aslında Neo da Matrix'e bağlıyken tüm o rengarenk ve canlı görüntüleri fiziksel bir gözle görmemiştir. Gördüğünü sandığı şeyler aslında doğrudan beyne gönderilen elektrik sinyallerinin beyindeki bir yorumudur.
What are you doing?
Your muscles have atrophied. We're rebuilding them.
Why my eyes hurt?
You've never used them before.
Matrix filmindeki bir karakter de yediği yemekle ilgili benzer bir yorum yapar.
You know, I know this steak doesn't exist. I know that when I put it in my mouth, the Matrix is telling my brain that it is juicy and delicious.
Hazırlanan üç boyutlu görüntüler insanlara sanki gerçekmiş gibi sunulmakta ve bu da sanal gerçeklik olarak tanımlanmaktadır. Örneğin Michigan Üniversitesi'nde doktor adayları, özellikle de acil servis personeli önce sanal bir ameliyathanede eğitim alıyor. Doktor adayları üç boyutlu gözlükler kullanarak sanal hastalar üzerinde pratik kazanıyor. Neo, simülasyon ortamında eğitime devam etmektedir ve konu yine Matrix'tir. Matrix'te her şey gerçeğin aynıdır. İnsanlar, binalar, arabalar. Hatta sokakta yürüyen insanların uydukları trafik kuralları bile.
The Matrix is a system, Neo.
That system is our enemy. But when you're inside, you look around, what do you see? Businessmen, teachers, lawyers, carpenters, the very minds of the people we are trying to save. But until we do, these people are still a part of that system, and that makes them our enemy. You have to understand, most of these people are not ready to be unplugged. And many of them are so inert, so hopelessly dependent on the system, that they will fight to protect it. Read it.
This isn't the Matrix.
No. It's another training program designed to teach you one thing.
Neo şaşkınlıkla etrafına bakar. Artık gerçeği görmeye başlamıştır. Etrafındaki her şey yaşadığı hayalin bir parçasıdır ve bunların hiçbir gerçeklikleri yoktur. Neo'nun gerçek sandığı dünya aslında bir simülasyondan başka bir şey değildir. Arabalar, şehir gürültüsü, trafik, gökdelenler, okyanus, insanlar. Kısacası her şey sadece zihinde meydana gelen imgelerdir.